Allah seni yakar, cezalandırır demek. Çocuk Allah'tan korkar, sevmez. Allah seni izliyor diye tehdit etmek. Çocuk kendini güvende hissetmez. Çocuk bu konuda tehdit edilmez. Allah'ı sadece ceza verir gibi anlatmak. Kalbi Allah'tan uzaklaştırır. Allah önce merhamettir, sevgidir, rızıktır. Çocuk Allah'ı korkarak değil, sevgiyle tanımalı. Çocuklar Allah'ı önce sözlerimizden değil, kalbimizden öğrenir. Korkutarak değil, sevdirerek anlatılan bir inanç ömür boyu kalır. Unutmayalım, çocuk için Allah güven duyduğu, sığındığı, sevindiğini hissettiği bir Rab olmalı. Tehdit edilen bir çocuk korkar, sevdirilen bir çocuk inanır. Bugün attığımız her cümle yarın onun Allah algısını inşa eder. Rabbim evlatlarımıza merhametiyle tanıyacakları bir iman nasip etsin. Amin. Videoyu beğenmeyi, dini içerikler için abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.